Herkese merhaba. Şöyle bir an için düşünün. Akaryakıt istasyonundasınız, pompanın başındasınız ve o anlık bir karar vermeniz gerekiyor. Peki bu kararı neye göre veriyoruz? Fiyatına mı, performansına mı, yoksa sadece alışkanlık mı? Gelin bugün bu konunun derinliklerine inelim ve benzinli ile dizel motorlar arasındaki asıl farkların ne olduğunu birlikte keşfedelim. İşte o an. İki farklı pompa, iki farklı yakıt. Ama bu seçim aslında sadece bir yakıt seçimi değil. Kaputun altında yatan birbirinden tamamen farklı iki mühendislik felsefesi arasında bir seçim. Peki bu farkları gerçekten ne kadar biliyoruz? Aslında bütün bu mekanik farklılıkların, o karmaşık dişlilerin ve pistonların temelinde yatan tek bir şey var: benzinin ve motorinin kimyasal yapısı. İşte bu kimyasal farklar motorların tamamen farklı prensiplerle çalışmasını zorunlu kılıyor. Hadi o zaman işin en temeliyle başlayalım. Bu motorlar yakıtı nasıl yakıp güce dönüştürüyor? Biri patlamayı başlatmak için bir kıvılcıma güvenirken, diğeri bunu muazzam bir basınçla yani sıkıştırmayla başarıyor. İşte en can alıcı ayrım tam da burada. Benzinli bir motorda sıkıştırılmış hava yakıt karışımını ateşlemek için bir bujiden çıkan o minik ama güçlü kıvılcıma mutlak bir ihtiyaç var. Peki ya dizel? Dizelde buji diye bir şey yok. Onun yerine motor havayı o kadar yüksek bir basınçla sıkıştırıyor ki havanın sıcaklığı yüzlerce dereceye çıkıyor. Tıpkı bir bisiklet pompasını hızla kullandığınızda ısınması gibi ama bunu binlerce kat daha güçlü düşünün. İşte bu kızgın havanın içine yakıt püskürtüldüğü anda herhangi bir kıvılcıma gerek kalmadan kendiliğinden dev bir patlama gerçekleşiyor. Benzinli motorun döngüsü oldukça tanıdık. Önce hava ve yakıt karışımı silindire çekilir, sonra bu karışım sıkıştırılır. Tam doğru anda buji o sihirli kıvılcımı çakar ve oluşan patlama pistona aşağı iterek gücü üretir, son olarak da egzoz gazları dışarı atılır. Dizelde ise sahne tamamen farklı. Emme zamanında silindire giren şey yakıtlı bir karışım değil, sadece hava. Piston bu havayı inanılmaz bir güçle sıkıştırıp adeta bir fırına çevirir. Ve tam piston en tepe noktadayken enjektörler bu kızgın havanın içine motorini püskürtür ve boom! Güç işte böyle kıvılcımsız bir şekilde üretilir. Tamam, ateşlemeyi anladık. Peki biz gaza bastığımızda ne oluyor? Yani bu motorlar gücü nasıl ayarlıyor? İşte bu da bizi bir diğer çok önemli farka getiriyor. Bu cümle aslında bütün hikayeyi özetliyor. Bu iki motorun güç kontrol felsefesi ateşleme sistemleri kadar birbirinden siyah ve beyaz gibi farklı. Şöyle düşünün, benzinli bir motorda gaza bastığınızda aslında motora giden havanın yolunu açan bir kapakçığı yani gaz kelebeğini kontrol ediyorsunuz. Ne kadar çok hava girerse beyin de ona göre yakıt püskürtür ve güç artar. Dizelde ise böyle bir kelebek yok, motor her zaman alabileceği en fazla havayı içine çeker.
Siz gaza bastığınızda tek yaptığınız silindirin içine gönderilen yakıt miktarını artırmak ya da azaltmaktır. Yani güç doğrudan yakıtla ayarlanır. Şimdi geldik en can alıcı noktaya. Bütün bu anlattıklarımızı birleştiren ve verimlilik denen o sihirli kelimenin sırrını açığa çıkaran konuya: sıkıştırma oranları. Bu terim kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit. Pistonun silindirdeki en alt noktasıyla en üst noktası arasındaki hacim farkı. Yani havanın ne kadar küçük bir alana hapsedildiğini bize söyleyen bir rakam. Rakamlara bir bakın. Aradaki fark inanılmaz, değil mi? Dizel motorlar havayı benzinli motorlara göre çok ama çok daha fazla sıkıştırıyor. Peki neden? Neden benzinli motorda aynısını yapamıyor? Çünkü benzinli motor patlamaya hazır bir hava yakıt karışımını sıkıştırmak zorunda. Eğer çok fazla sıkıştırırsa bu karışım bujinin ateşlemesini beklemeden kontrolsüz bir şekilde kendi kendine patlar. İşte mühendislerin vuruntu dediği ve motora ciddi zararlar verebilen o tehlikeli durum tam da budur. Ama dizel sadece havayı sıkıştırdığı için böyle bir derdi yoktur. İstediği kadar sıkıştırabilir. İşte şimdi tüm parçalar birleşiyor. Ateşleme, güç kontrolü ve bu devasa sıkıştırma oranı farkı. Hepsi bizi birçoğumuz için en önemli sonuca, yani yakıt verimliliğine getiriyor. Bu termodinamiğin temel bir kuralıdır. Sıkıştırmayı ne kadar arttırırsanız yakıtın yanmasıyla ortaya çıkan ısı enerjisinden o kadar fazla iş, o kadar fazla güç elde edersiniz. Yani bir damla yakıtı çok daha verimli kullanırsınız, enerjiyi boşa harcamazsınız. E bunun pratikteki sonucu ne peki? Sonuç çok net. Daha az yakıt tüketimi. Dizel motorların o meşhur tutumluluğunun, az yakmasının sırrı işte tam da bu yüksek verimlilikte yatıyor. Bu yüzden otoyollardaki kamyonlara, tırlara, limanlardaki dev gemilere bir bakın. Hepsi istisnasız dizeldir. Çünkü onlar için her bir damla yakıtla en uzağa gidebilmek hayati önem taşır. Hadi her şeyi şöyle bir toparlayalım. Bu tablo aslında bütün hikayeyi özetliyor. Bir yanda kıvılcıma dayalı, gücünü havayla kontrol eden ve daha yüksek devir çevirebilen benzinli motor. Diğer yanda ise sıkıştırmanın muazzam gücünü kullanan, gücünü doğrudan yakıtla ayarlayan ve sonuç olarak çok daha verimli olan dizel motor. İki farklı dünya. Peki gelecek ne getirecek? Mazda'nın Skyactiv X motoru gibi benzinli motorda sıkıştırmalı ateşlemeyi deneyen hibrit teknolojiler bu keskin çizgiyi bulanıklaştırabilir mi? Veya belki de asıl soru şu, hayatımıza giderek daha fazla giren elektrikli motorlar bu yüz yıllık rekabetin sonunu tamamen mi getirecek, yoksa içten yanmalı motorlar hibrit sistemlerin bir parçası olarak kendilerine yeni bir rol mü bulacak? İşte bu soruların cevabını zaman gösterecek.